Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere İran ülkesinin devrimden önceki ve devrimden sonraki zamanını anlatmak istiyorum. 1979 yılında Ayetullah Humeyni isimli dini bir lider İslami devrimi yapıyor. Şah Muhammed Rıza Pehlevi ülkeyi terk etmek zorunda kalıyor ve İran bu tarihten sonra yasaklarla dolu bir ülke haline geliyor. Aslında ülke ilk başlarda Atatürk'ün kurduğu Türkiye Devleti'ne benzemeye çalışıyordu. Fakat bu hayalleri devrimle birlikte yok oldu. 1941-1979 dönemlerinde Şah Muhammed Rıza Pehlevi yönetiminde kadınlar için İran batılı devletler kadar rahat bir ülkeydi. Ülkede modern bir yaşam sürülüyordu. Başörtü takmak zorunlu değildi. Etek, kot pantolon, tişört gibi modern dünyayı temsil eden herhangi bir kıyafet giyilebilirdi. Yargıda ve seçimde kadınların da söz hakları vardı. Erkeklerle aynı ortamda bulunabilir ve eğitimlerinde eşit haklara sahiptiler. Televizyonlarda, dergilerde kadınlara da ayrılmış geniş bir bölüm yer alıyordu. Cuma günleri arkadaşlar, aileler toplanıp piknik yaparlardı ve bu durum ülkede gelenek halindeydi. Ta ki Ayetullah Humeyni 1979 yılının Şubat ayında İslami devrimi yapana kadardı. Peki devrim sonrası İran nasıl bir ülke oldu? Devrim sonrası evliliklerin 1/4'ü çocuk yaşta yapılır oldu. Devrim sonrası kadınların, pardon çocukların evlilik yaşı 9'a düştü. Çocukların diyorum çünkü 9 yaşta evlenmeleri kabul ediliyordu. Bir süre sonra bu yaş çok küçük gelmiş olmalı ki evlenmede yaş sınırını 13'e çıkardılar. Erkeklerde evlilik yaş sınırı ise maalesef 15 olarak kabul edildi. Ayrıca erkeklerin eşlerinin mahkeme izni olmadan boşamalarına da hak tanındı ve yine erkeklere bazı koşullar altında evli olmalarına rağmen ikinci bir kadınla daha evlenebilme hakkı tanındı. Kadınlar yargıdan ve eğitim sistemlerinden uzaklaştırıldı veya kısıtlamalar getirildi. Kadınların kılık kıyafetlerinde birçok zorunluluk getirildi. Başörtü zorunlu hale geldi. Tayt, pantolon, tişört gibi batılı saydıkları kıyafetler kadınlara yasaklandı. Daha çok bol kıyafetler tercih edilmeye başlandı. Karı koca olsanız bile toplum içerisinde el ele dolaşmak uygunsuz kabul ediliyor. Evli olmayan çiftlerin seyahat etmesi ve aynı ortamlarda bulunması hoş karşılanmaz oldu. 2021 yılında olmamıza rağmen halen yeni yasaklar çıkmaya devam ediyor ülkede. Örnek olarak ülkede sosyal medya girişleri sürekli engelleniyor. Başarabilenler genellikle VPN kullanarak siteye giriş yapıyorlar. Benim şahsi düşüncem, İslam devriminden sonra İran, kadınların tüm haklarının ve özgürlüklerinin elinden alındığı bir ülke haline geldi. Siz de İran hakkında düşüncelerinizi yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz.
İlginizi çekebilecek diğer videolarımı izlemeyi unutmayın. Kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz.